Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bugün sizlerle bir dizi sorusu çözeceğiz arkadaşlar. İlk defa çözüyoruz. Bu seriye ben başlayalı bir 20 gün kadar oldu. İlk defa bir dizi sorusu çözüyoruz arkadaşlar. Zaten dizi de öyle ÖSYM tarafından çok kadri kıymeti bilinen bir konu değildir. Hani her sene sordukları bir konu değil. Ayda yılda bir soruyorlar ama sorarlarsa da iyi, güzel sorular soruyorlar. Zor bir konu değildir, kolay bir konudur arkadaşlar. Şimdi bu soru tam bir böyle kavram sorusu arkadaşlar. Bilmeniz gereken birkaç tane kavram var bu soruda. Bakın üçgensel sayı geçiyor, karesel sayı geçiyor ve aritmetik dizi geçiyor. Özellikle bunu seçtim ki bir soruda bütün bunları özetlemiş olalım diye. Şimdi ne diyor bakınız. Birden başlayarak pozitif tam sayılar aşağıdaki kutulara yukarıdan aşağıya doğru her kutuya bir sayı gelecek biçimde yazılıyor diyor. Görüyorsunuz işte 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde yazmış ve satırlara numara vermiş her birine. Daha sonra diyor ki yukarıdaki örüntüye göre n'inci satırın en sağında bulunan sayılar ile AN dizisini, yani şu sayılarla arkadaşlar AN dizisini oluşturacakmışım. N'inci satırın en solunda bulunan sayılarla da BN dizisini oluşturacakmışım. Dolayısıyla şu sayılarla da BN dizisini oluşturuyorum. O zaman bakın buna göre demiş işte AN ve BN ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi bakınız arkadaşlar, bu durumda AN dizisi nasıldır elemanları? İlk elemanı 1, ikinci elemanı 3, üçüncü elemanı 6, dördüncü elemanı 10. Bu şekilde gider arkadaşlar. Şimdi zaten arkadaşlar bunu tanımanız gerekiyor. Bu müfredatta var. Biz buna üçgensel dizi diyoruz arkadaşlar. Üçgensel sayı dizisi diyoruz. Şimdi üçgensel sayı dizisi için ben size kısa bir özet geçeyim arkadaşlar. Üçgensel sayı dizisi arkadaşlar bakın şudur. Şimdi biz mesela bu bir tane top. Tamam mı? Bu bir tane top. Şu 3 tane top. Şu bakın bu defa alta 3 tane koydum. Üstüne 2 tane, üstüne 1 tane koydum. Bu durumda 6 tane top oldu bakın. Bu örüntüdeki topların sayılarına biz üçgensel sayı dizisi oluşturuyor deriz. İşte bundan sonraki ne olacak? Alta 4 tane gelecek değil mi? Şöyle. Onun üstüne 3 tane gelecek. Onun üstüne 2 tane gelecek. Onun üstüne 1 tane gelecek. Dolayısıyla burası da ne olacak? Bakın 10 olacak. Şimdi arkadaşlar bu üçgensel sayı dizisi. Bir bunu bilmeniz lazım. İkincisi bunun genel terimini bilirseniz iyi edersiniz. Arkadaşlar bunun genel terimi n çarpı n artı 1 bölü 2'dir. Bakın n yerine 1 yazdığınızda 1 çarpı 2 bölü 2'den 1 bulursunuz. İkinci terim kaç olması lazım? 3 olması lazım. N yerine 2 verin. 2 çarpı 3 bölü 2'den bakın 3 bulursunuz. Üçüncü terimin 6 çıkması lazım. N yerine 3 verin. 3 çarpı 4 bölü 2'den 6 bulursunuz. N yerine 4 verdiğinizde dördüncü terimi bakın 4 çarpı 5 bölü 2'den 10 bulursunuz. Gördünüz mü? Dolayısıyla üçgensel sayı dizisi demek ki neymiş? 1, 3, 6, 10 şeklinde giden ve genel terimi de n çarpı n artı 1 bölü 2 olan bir sayı dizisiymiş. Şimdi bu birinci bilgi.
Peki Bn sayı dizisi nasıl bir şey arkadaşlar? Bn'e bakalım. Bn. Bu da 1, 2, 4, 7 şeklinde gidiyor bakın. 1, 2, 4, 7 nokta nokta şeklinde sonsuza kadar giden bir sayı dizisi. Peki bunun bir özelliği var mı? Hayır arkadaşlar, bunun bir özelliği yok. Ha, istersek buna bir genel terim falan bulabiliriz ama soruda buna ihtiyaç olduğunu zannetmiyorum. Çünkü size verilen öncüllere bakarsanız bakın ne diyor şimdi? AN üçgensel sayı dizisidir diyor. Evet, bunun doğru olduğunu öğrendik. BN ile ilgili bakın bir şey geçmiyor soruda, gördünüz mü? Dolayısıyla BN ile ilgilenmenize gerek yoktur. Yani bu sayı dizisine genel terim falan bulmanıza gerek yoktur. Peki ne diyor başka? AN artı BN karesel sayı dizisidir diyor. Peki arkadaşlar AN ile BN'i bir toplayalım bakın. AN artı BN dizisini bir elde edelim. İlk terimleri 1 1 olduğu için ilk terimi 2 olur. Daha sonra ikinci terim burada 3, burada 2 olduğu için 5 olur. Burada 6, burada 4 olduğu için 10 olur. Burada 10, burada 7 olduğu için 17 olur ve böyle nokta nokta şeklinde gider. Peki bu bir karesel sayı dizisi midir? Ha, şimdi o zaman geldik karesel sayı dizisine. Karesel sayı dizisi ne demek arkadaşlar? Bildiğimiz tam kare sayılar arkadaşlar. Birinci terimi 1, ikinci terimi 4, üçüncü terimi 9, dördüncü terimi 16, beşinci terim 25 nokta nokta. Dolayısıyla genel terimi de n kare olan sayı dizisidir. Bakın biz bu sayı dizisine üçgensel sayı dizisi diyoruz. Bu sayı dizisine de karesel sayı dizisi diyoruz. Şimdi o zaman demek ki AN artı BN karesel sayı dizisi değildir. Bunu geçtim. Peki AN eksi BN aritmetik dizi midir? O zaman arkadaşlar bir gelin AN eksi BN dizisini elde edelim. AN eksi BN eşittir. Evet. Terimleri sırasıyla çıkarıyorum bakın. 1'den 1'i çıkardım, 0 kaldı. 3'ten 2'yi çıkardım, 1 kaldı. 6'dan 4'ü çıkardım, 2 kaldı. 10'dan 7'yi çıkardım, 3 kaldı. Gördünüz mü? Terimler hep birer birer artarak gidiyor. Aritmetik dizi neydi arkadaşlar? Aritmetik dizi ardışık terimlerinin arasındaki fark sabit olan dizi demekti. Dolayısıyla bu sayı dizisi hep 1 1 arttığı için, tabii 1 artması önemli değil, 2 artabilir, 3 artabilir ama sabit artması önemli aritmetik dizi olabilmesi için. Dolayısıyla bu elde ettiğimiz sayı dizisi AN eksi BN dizisi birer birer arttığı için, yani ardışık her terimi arasındaki fark 1 olduğu için evet bu bir aritmetik dizidir arkadaşlar. Dolayısıyla 3. öncülümüz de doğrudur. Dolayısıyla sorumuzun cevabı nedir? 1 ve 3'tür. D seçeneğidir arkadaşlar. Evet, bugün arkadaşlar bir dizi sorusu çözdük. Hemen hemen de dizinin özetini de yapmış olduk. Zaten dizide başka bir şey de yok. Bir de geometrik dizi var. Onu da bir başka zaman çözeriz. Evet, yarın bir başka soruda görüşmek üzere. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.